Hepinize merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle yedinci sınıfın tam sayılarda işlemler konusunu anlatacağım. yedinci sınıf olduğum için e, ilk bu konudan birinci üniteden başlayacağım. Konseptim farklı olacak diğer böyle çekenlere e, göre. Mesela birinci bölüm, ikinci bölüm diye gideceğim. Sonra da etkinlikler diye böyle sıralı bir şey açacağım. E, o zaman isterseniz başlayalım konumuza. Şimdi ilk önce konumuz ee, şöyle bir giriş yapmak istiyorum konumuza. Rakam nedir? Evet arkadaşlar, rakam sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzdan oluşan sayı grubudur. Fakat on, on bir, on iki gibi sayılar bir rakam değildir. Peki doğal sayılar nedir? Doğal sayılar sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dikkat edin bak buraya kadar rakamdı. Fakat dokuzdan sonra on da geliyor ve sonsuza kadar gidiyor. Böyle ondan sonsuza kadar gider. Peki tam sayılar ne? Tam sayılar ise şöyle, bekleyin <laughs> şöyle yapacağım. Tam sayılar ise şöyle. Eksi, ee, nasıl bahsetsem bunu? Mesela şöyle şöyle eksiler gidiyor böyle. Sonra eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, sonsuza kadar gidiyor. Yani burası doğal sayı, tam sayıların aslında doğal. Şöyle kısaltmasını yazayım. Burası ne rakam ne de doğal sayı. Burası negatif sayılar. Burası da zaten pozitif sayılar. Onu da şimdi bahsedeceğim. Bu arada şöyle söyleyeyim. Doğal sayılar N işaretiyle gösteriliyor. Tam sayılarda Z işaretiyle gösteriyor. Ben test çözüyorum yedinci sınıfla ilgili testler. Burada böyle Z, N çok çıkmıyor. Fakat lisede işe, işinize yarayacak bunlar. O yüzden şimdi söyleyeyim size. Sonra mesela biz pozitif tam sayıları aslında böyle belirtiyoruz. Z ve üzerine artı. Bunun pozitif tam sayılar demek.
Bu ise negatif tam sayılar demek. Evet, buraya kadar konu biraz sıkıcı ama yani etkinlik daha eğlenceli, fakat bunda yani konu anlatımı yapmadan etkinlik yapamam maalesef. O yüzden e, bunu da anlatmak zorundayım. E, şimdi şöyle bir şey var. Mesela pozitif tam sayılar nedir? sıfır, bir, iki, üç sonsuza kadar gidiyor. Fakat burada bir yanlışlık yaptım. Buradaki yanlışlık ne? sıfır bir pozitif tam sayı değil. Yani pozitif tam sayılar aslında doğal sayılar diyemeyiz. Peki negatif tam sayılar? Ee, eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi sekiz, eksi yedi, özür dilerim saymayı unuttum. Böyle sona kadar gider. Peki negatif tam sayılarla ilgili onu da dikkat etmişsinizdir. Negatif tam sayılar da sıfır yok. O zaman bu tam sayı ama pozitif ve negatif tam sayı da değil. Yani şunu anlatacağım. Yani şunu buradan çıkartmamız lazım. Tam sayılar ne pozitif tam sayılar? E, tam sayılar e, pozitif tam sayı e, pozitif ve negatiften oluşmuyor. Sırf. Çünkü sıfır da var. Ve sıfıra biz nötr diyoruz. Yani e, soru çözerken buna çok dikkat edin. Mesela pozitif tam sayılar derken sıfır almayacaksınız veya negatif deyince sıfır almayacaksınız. Ve tam sayılarda mesela hem pozitif hem negatiften oluşur derse yanlış. Çünkü sıfır da var. Pozitif, negatif ve sıfırdan oluşuyor tam sayılar aslında. Ee, şimdi bunları öğrendik. Ee, bu arada sıfırın ne negatif ne pozitif olduğunu da öğrendik. Şimdi kağıttan israf etmek için alt arkasına geçiyorum. Ve siz de bir şey yapalım. Ee, mesela rakamlar doğal sayılar mıdır? Bu arada ilk videom biraz acemiyim. Daha yeni başladım zaten böyle işe. Aklıma bir anda geldi. Yapayım dedim. Öylesine <laughs> başladım işe. Böyle biraz yani benden dinlemeyin. Sadece böyle bir görüntülenme kazandırın yeter ya valla. Ama etkinlikleri dinleyebilirsiniz. Gerçekten etkinlikleri hem anlatınca güzel oluyor hem aklımda kalıyor. Yani öğretmek aklımda kalmasını sağlıyor aslında. O yüzden daha çok bu işe giriştim. Rakamlar doğal sayılardan mı oluşur? Şimdi hemen arkayı çevirip bakalım.
Rakamlar sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye gidiyor. Doğal sayılar sıfır, bir, iki, üç, dört ve sonsuza kadar gidiyor böyle. Peki rakamlar neydi? Doğal sayılardan mı oluşur? Rakamlar dokuz. Doğal sayılar. <laughs> Özür dilerim, bir şey, hata yaptım galiba. Neyse bunu unutun, bunu unutun. Bunu unutun. Video kesmek zorunda kalmayacağım çünkü öyle bir şey yapmak istemiyorum. Şimdi doğal sayılarda sıfır var. Yani doğal sayılar doğal sayılar veya şöyle yapayım. Tam sayıların içinde doğal sayılar var mıdır? Evet, tam sayıların içinde doğal sayılar vardır. Rakamlar da vardır. Tam sayılar, doğal sayılar, rakamları, e, doğal, rakam doğal sayılar ve negatif sayılar kapsıyor. Çünkü burada sıfır olduğu için sıfır dememize gerek yok. Bunu da öğrenin. Bunu çok şey yapamadım. Ama bunu da öğrenmeniz lazım. E, siz kendiniz çıkartırsınız bakarak. E, şimdi bir tane daha öğrenmemiz gereken bir şey var. Bu da mesela böyle eksi bir e, şöyle gidiyor. Sarı, bu sayı doğrusuna göstereyim. Mesela böyle bir sayı doğrusu yaptık. sıfır, bir, iki. Gördüğünüz gibi pozitif tam sayılar bu sayı doğrusunun sağında. Fakat negatif tam sayılar bunun solunda. Bunu unutmayın. Bu önemli bir şey. Negatif tam sayılar solunda, pozitif tam sayılar sağında. Sıfırın başlangıç noktası yani. Ee, şu an anlatacağım bu kadardı. İkinci bölümde de pullarla gösterimi anlatacağım böyle tekrar yapıp. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkürler.